Fiyatına göre kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda yüzde yüz anti-ghosting olduğu iddia edilen Red Switch yüzde altmış R G B aydınlatmalı bir klavyeyi inceliyoruz.
Wait a minute.
Göz atacağız. Klavyenin asıl özellikleri tamamen kutuda belirtilmiş. N K R O diye okuduğunuz özellik bütün tuşlara aynı anda basabilme imkanı veren bir özellik. Anti-ghosting dediğimiz olay o tıklama süresince gecikme değerini düşürdüğü anlamına geliyor. yüzde yüz yapabildiğine kimse emin olamaz ama ben yüzde doksan oranında çalıştığını düşünüyorum. Gecikme konusunda gayet iyi performans veriyor. altmış iki tuş demiş ve R G B aydınlatmalı demiş. Tek eksisi tuşları tek tek aydınlatamıyorsunuz ki bu zaten bu fiyat aralığındaki hiçbir klavyede yok. Gerçi bu klavyedeki özellikler yedi yüz liraya yok zaten. Yani o kesin. Şimdi klavyedeki modlardan bahsedelim. Arka tarafında modlar yazıyor. Shift ile beraber yapılan kombinasyonlar var. İşaretlerle alakalı. Onun dışında F N ile yapılanlar var. Bu F N ile yapılanları zaten klavyenin tuşlarında gösteriyor. Şurada da aydınlatma ile alakalı birkaç tane tuş verilmiş. Şimdi bunu klavyemizden doğrulayalım. Hangisi ne işe yarıyor gösterelim. Şimdi klavyede en önemli bakmamız gereken yer F N back. Bu şekilde yaptığınızda ışıklandırma modları değişiyor. Böyle değiştirebiliyorsunuz. Shift tuşuna bastığınızda da F N ile beraber renk değişmesi lazımdı. Ama sanırım bazı modlar içerisinde değişime uğruyor. Mesela şu moda girdik ya da bir saniye böyle girdik diyelim. Heh, böyle renk değiştirme oluyor. Bak şu an değişti, şu an değişti. Bazı modlarda bu şekilde renk değişikliği yapabiliyorsunuz. Tek renk yapabiliyorsunuz. Shift üzerinden de değiştirebiliyorsunuz. Bak mesela şu an beyaz oldu. Benim bayağı hoşuma gitti. Büyük ihtimal böyle kullanırım ben. Onun dışında zaten F N ile aktifleşecek olan tuşların hepsi yazıyor. Print screen, scroll lock, pause, home, insert, page up, page down, end, del gibi tuşlar bu şekilde. Mesela Ctrl Alt Delete yapacaksınız ya. Basıyorsun, basıyorsun, F N'ye basıyorsun. Ondan sonra M'ye basıyorsun. Olay biraz karmaşık. Hızlı rakam girme olayın da yok. Yukarıdan girmek zorundasın rakamı. Ama klavyenin çok büyük bir artısı var. O da yer kaplamayla alakalı. Klavye gerçekten çok az yer kaplıyor. Şöyle göstereyim. Şuraya aldığımda klavyeyi zaten sol kısımda kullanacağın zaman şu kısım bomboş. Hani bunu yüzde altmış klavye almasan da biraz daha büyük bir klavye alsaydın şu kısımda dolacaktı. Bir de klavyeyi yan çeviriyorsun, buraya kadar geliyor. Bu klavye şu anda yer kaplama konusunda kesinlikle başarılı. Burada da medya oynatma, ses kısma, ses arttırma, sesi tamamen kapatma gibi kombinasyonlar mevcut.
Şu anda kamera üzerinden klavyeyi görebiliyorsunuz. Tuşlama hızına dikkat etmeniz için kamerayı klavye kısmına ayarladım.
Oyun olarak LoL seçtim çünkü skill'lerin hızlı kullanılması gereken bir oyun. Ve aynı şekilde skill'leri hızlı atabileceğim bir karakter seçtim. Açıkçası mid oynayacaktım ama jungle gelince dedim elo düşük zaten. Çok fazla kasmaya gerek yok. Çekelim Zed'i.
Denge zayıflıktır.
Combo açısından klavyeyi en iyi gösterebileceğim karakter Zed şu anda. Elimde bulunup da hızlı skill atmam gereken karakterlerden birisi. Tabii üç level'a kadar
İki kişinin bildiği sır değildir.
sadece Q ile idare edeceğiz. yüzde elliye kadar zorlanıyor. yüzde elliden sonra çok rahat bir şekilde kesebiliyor.
Gölgeler beni aydınlatıyor.
Ben normalde Kindred oynarım. Kindred'a göre bile daha hızlı kestiğini söyleyebilirim.
Yanlış efendinin hizmetinde.
Komboları yapmaya başladık.
Gelenekler bilgeliği öldürür. Yasakları yıktı geç.
Gerçekten şahane ya. Yani övmek için söylemiyorum.
Kimse gölgesinden kaçamaz.
Red Switch'in olayı bambaşka. Yani Red Switch'te daha tuşun yarısına gelmeden basıyor. Bak mesela kamera kilidini açacağım. Bak daha yarısına gelirken bastı. Bak şimdi kilitleyeceğim. Daha var ya, tuşa tam basmadım bile.
Gizli yolda yürümekten korkma.
Bizim eleman buradaymış. Bu lane itecek. Ah be oğlum, kaç. Kaç kaç kaç.
Yaptığın geri alır.
Flash'ını aldık çocuğun. Ölmeyeceğimi biliyordum zaten.
Denge aptalların işidir.
Orada timing yedik. Normalde ben combo atar vururdum o çocuğu. Abi Brand oradaydı zaten, onu biliyordum da. Bir deneyeyim dedim. Hemen yanımızda bitti. Birkaç saniye geç gelse belki Illaoi'yi ölürdü.
Gölgelere dal, gerçeği öğren.
Tuşlar çok yumuşak. Yani yedi yüz liraya böyle bir klavye almak açıkçası düşündürtüyor. Ya da şöyle söyleyeyim. Aynı seviyedeki klavyelerin üç bin beş yüz dört bin lira olması
Gerçeğin ışığı karanlıkta.
bayağı bir düşündürtüyor yani. Bazen gerçekten şirketlerin kar oranını merak ediyorum ya.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Şunu yedi yüz liraya satan adam kar yapabiliyorsa aynısını üç bin dört bin liraya satan adam nasıl bir kar yapıyor?
Son nefeslerini verecekler.
Aklın hayalin alacağı şeyler değil yani. Burayı yeni almış galiba ya. Büyük ihtimal burayı yeni almış.
Çıt çıkarmadan.
Şu an botta bu adam. Gelsene.
Gölgeler beni aydınlatıyor.
Altı olsaydım öldüydü o. Blue Switch alıp da paranıza yazık etmeyin. İkisi de yedi yüz lira zaten. Red Switch'ini alın yedi yüz lirayken. Çünkü arada gecikme farkı var. Ciddi ciddi var yani. Blue Switch'te hem takır takır ses çıkıyor
Gelenekler bilgeliği öldürür.
hem de tuşa geç basıyor. Bu yumuşacık. Ses de öyle ortalama, öyle çok yüksek bir sesi yok. Blue Switch bildiğin takır diyor yani.
Ölümün gölgesi.
Skill'im yok.
Denge
Onun da yok skill'i. Q atacak. Tut onu. Oğlum bırakayım dedim. Sen bana bıraktın, ben sana bıraktım.
gölgelere dal, gerçeği öğren.
Ölüyorduk az daha. Şu an güzel gidiyoruz. Ejder'i de alabilirsek. Ki ultim de var. Ejder'i her türlü aldık şu an.
Denge zayıflıktır.
Sayısal üstünlük olmasın da. dört kişiyiz şu an, hiç problem değil ya. Al, aldık aldık burayı. Onu alırsınız.
Bana karşı gelme.
O çocuk öldü mü? E tamam oğlum, ikisine de ben vurmuşum. Siz bir bok yapmadınız ya.
Nami'yi zaten ben erittim. Brand ultiyi ben attım.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Siz nasıl öldünüz abi Ezreal'a üç kişi? Ben buna gidersem ölürüm tek başıma.
Yanlış efendinin hizmetinde.
Ultim geldi ya. Ultim gelmişken gireyim buna ben. W'ye basmayı unuttum. <laughs> Teşekkür ederim kanki.
Gölgeler beni aydınlatıyor.
Best brand ya. Yemin ederim best brand. Bunu ben kesebilir miyim? Ejder'e gittiler ya.
Gölgelere dal, gerçeği öğren.
Ejder'i çalacağım, flash'ım var. dokuz yüz değil mi?
Gerçeğin ışığı karanlıkta.
Ya topa da basabilirdim de topa bassam geç gelirdi. Böyle iyi oldu ya. Çünkü topa basınca bir havalanma efekti falan oluyor.
Yasakları yıkıp geç.
Orada bir şey kullandıramıyor sana. Onu öldürdüm bu arada. O açılırsa ölecek. Hatta ona W bile atmayabilirim ya.
Denge zayıflatır. Gölgeler beni aydınlatıyor.
Aa, aldım ki. <laughs> Salak. Keserim ya. Şu saatten sonra kesmem lazım. Kesemezsem yuh bana yani. Adam vallahi adam içimden geçti. <laughs> Ne oğlum bu hasar ne ya? üç dört oynayan adama bak. Tek item adama bak ya.
Bir de W W attım ha. Hani adamın içinde de kalmadım. Daha ben W atmadan adam benim işimi bitirdi zaten. Level'dan kazanıyor tamamen. iki level ileride. İsterse bir item olsun, isterse yarım item olsun.
Denge aptalların işidir.
Level'ı ilerideyse iki. Hatta üç level ileride olsun. Doran'ın kılıcı olsun. Gene keser.
Gölgelere dal, gerçeği öğren.
Bak bizim kata daha bıçağı havadayken şak şak şak.
Gerçeğin ışığı karanlıkta saklı.
W Q direkt. Birazcık kötü gitti ama sonradan toparladım. Birinci Q'lar kötü gitti, ikinci Q'lar hedefini buldu.
Yasak teknik diye bir şey yok. Denge hakimiyeti.
Artık Illaoi'den nasıl korktuysam öldük. Öldük. Ezreal'a bakarken öldük ya.
Gizli yolda yürümekten korkma. Yaptığımı geri alamam.
Adam eksik.
Denge aptalların işidir.
Gölgelerden gerçeği
Çok dibine girmek istemedim öleceğim diye. De ultinin patlamasına da güvendim aslında, hani direkt ölür diye.
Gerçeğin ışığı karanlıkta saklı.
O kadar güçlü değilim şu an.
Şimdi gölgeye indir.
Onu bırakmam kardeşim seni. Oğlum ne oluyor lan, blok yedi.
Gölgeler
Enerji yok, enerji yok. Enerji yok oğlum, ne yapayım?
gölgeler onları ışıdır.
Ulti atacak o ya, ben gidiyorum. Attı değil mi o ultiyi? Oğlum gelsenize ya. Ben Brand ultisinden kaçtım. Ben kaçınca herkes kaçmaya başladı.
Gerçeğin ışığı karanlıkta saklı.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Şimdi bak. Hayır. Hydra ile beraber. Şu an oraya girilmez ya. Çık. Üç kişi ölmüş.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Tabi birini alıp çıkarsak iyi de. Yapma ya. Zyra bana niye güveniyorsun ki?
Gizli yolda yürümekten korkma.
Ah be oğlum, ben basıyordum ona ya.
Gerçeğin işi karanlıkta saklı.
Oha, nasıl yemedi lan onu? Flash mı attı acaba?
İşte hareket. Her şey hareketli.
Çünkü ben onun gidiş yönüne doğru Q attım. Ölecek diye bekliyorum ben onu. Ölmedi. Şu an bu çocuğu benim almam lazım. Alamazsak gider maç. Alamadık, çocuğu gitti. Nami'yi alırım lan ben de.
Dığımı geri alamam.
Aa, Nami tek.
Denge aptalların işidir. Gerçeğin işi.
Al onu.
Hadi oğlum alırsınız. üç dakikası var Baron'un. Baron'u alıp bitirelim ya. Daha fazla gitmesin. Şerefsiz E attı, K S attı ya. Oğlum ben Illaoi'ye dalmam. Illaoi'ye dalıp da hayatımın hatasını yapmak istemiyorum. Bunu yaparım ama bak. <laughs> Illaoi ile niye uğraşayım ben? Yani şu klavyeyle çok nadir skill kaçırmışımdır ya. Belki bir tane, belki iki tane yerde kaçırmışımdır. Kaç tane aksiyona girdik çıktık. Hayır bir de komboda hiç eksiklik olmadı ya. Gerçekten klavyenin performansını diyecek hiçbir şey yok ya. Şu şekilde de gösterebilirim. Hatta kamerayı yanına getireyim. Tuşu şu şekilde çıkartabiliyorsun. Sadece space'i çıkartabiliyorsun. Aşağı gitti lan. Ha. Dur. Nasıl çıkarmıştım lan ben onu? Ha, çıkardık bak. Böyle çıkartabiliyorsun. Onun dışında diğer yerlerde çok rahat eline geliyor. Hani çıkarma konusunda space çıkarılmazsa hiçbir tuşu çıkaramıyorsun. Öyle bir şey söyleyeyim size. Buradakilerin hiçbirini çıkarma şansın yok yani. Bayağı bir zorlaman lazım. Zorlamadığın takdirde çıkmıyor. Space'i de zorlaya zorlaya çıkartıyorsun zaten. Kesinlikle Red Switch'i bu paradayken Red Switch'i tercih etmeniz lazım. Net, çok net bir şekilde konuşuyorum. Blue Switch almanıza hiç gerek yok. Red Switch'i yapıştırın gitsin. Siyahmış, beyazmış o sizin tercihiniz. Ben beyaz aldım. Önceki klavyem siyahtı. Beyaz klavyede şahane.